Merter denince akla moda geliyor, tekstil geliyor. Modanın kalbinin attığı yer Merter'in bilinirliğimizin devamlılığı için bu gece düzenledik. İhracatta üçüncüyüz, istihdamda her zaman birinci olan bir sektörün böyle genç nesili de bir arada ağırlamamız her zaman bizim için kıymetli. Buradan da beyan edelim. Şahsımız, yönetim kurulumuz MESİAD olarak her zaman gençlerin yanında olmaya devam edecektir.
Öyle inanıyorum ki bugün burada saatlerce sadece yeni bir sezonun kapılarını açmak için konuşsak az gelir. Sektörümüzün geleceğine dair umutlarımızı, hedeflerimizi ve kararlılığımızı paylaşmak için de bir araya geldik.
Dünya Merter'i çok seviyor ve önemsiyor. Neden mi? Çünkü İstanbul'daki bir semt iki milyar dolar ihracat yapacak güçte. Çünkü dünyada birçok ülke Merter kadar toplam ihracat yapamazken Merter bunu başardı.
MESİAD Open Stage Fashion Week'le bir işbirliği yaptı ve ilk gün gala defilesi için bu gece buradalar. on altı Merter markasının defilesi olacak. Hepsi birbirinden seçkin, hepsi birbirinden kıymetli ve hepsi birbirinden başarılı. Bana göre ben otuz yıllık bir koreograf olarak şunu söylemeliyim ki dünya ile yarışırız ve açık ara öne geçeriz tekstilde.
Bizim burada on altı firmamızın şimdi defilesi gerçekleşecek. Bu konuda Banu hocamız var. Güzel bir organizasyon yaptı. Open Stage Fashion Week şu an dünyada birçok ülkede gerçekleşiyor. Aynı eş zamanlı biz bunu yapmak için uğraş verdik. Merter'den başlattık. Merter'de iki gün üst üste firmalarımızın defilesi oldu. Bugün de bunun galasını gerçekleştireceğiz.